Erdoğan'dan seyyanen zam bekleyen emeklilere kötü haber. Son cümlede kara haberi verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan A K P'nin Kütahya mitinginde yaptığı konuşmada emeklilere yönelik, hayat pahalılığını en çok emekliler hissediyor. Emeklilere hak ettiği parayı vereceğiz, elbette on bin T L maaş yeterli değil, ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, A K P'nin yerel seçimler için düzenlediği Kütahya mitinginde emeklilere yönelik açıklamalarda bulundu. Açıklamalarında hayat pahalılığını öne çıkaran Erdoğan, bu durumdan en çok emeklilerin sorun çektiğini, seyyanen yapılan zamların emekli maaşları arasında adaletsizliklere yol açtığını ve en düşük emekli maaşının yeterli olmadığının farkında olduklarını belirtti. Erdoğan'ın emekliler hakkında yaptığı konuşmanın satır başları şu şekilde. Hiç şüphesiz hayat pahalılığıyla da mücadele ettik. En çok etkilediği kesimlerin başında emeklilerimiz vardır. Her ne kadar emekli maaşlarını bizden önceki dönemlerle kıyas edilemeyecek seviyelere çıkarmış olsak da gönlümüz vatandaşlarımızın hayatlarını daha iyi şartlarda sürdürmesini istiyor. Seyyanen zamlar adaletsizliğe yol açar. En düşüğü on bin lira olan emekli maaşı, ömrünü kendisinin ve ailesinin geçimi için harcamış vatandaşlarımız için yeterli değil. Peki, emekli maaşlarını arzu ettiğimiz düzeye nasıl yükselteceğiz? Devlet ve millet olarak daha fazla çalışacak, daha çok gelir elde edecek, ortaya çıkan kazançtan da emeklilerimize hak ettikleri parayı vereceğiz. Şimdi birileri çıkıyor emekli maaşlarına yedi bin lira, on bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor. Bakınız bizim ülkemizde hali hazırda on altı milyon emeklimiz var, iki bin yirmi dört yılında tek çivi çakmasak yine yetmiyor. Emekli maaşlarına yedi bin lira eklemek demek bütçeden yaklaşık bir nokta dört trilyon liralık on bin lira eklemek demek, bir nokta dokuz trilyon liralık bir kaynağı buraya aktarmak demektir. Dikkat ediniz, mevcut maaşların tutarından söz etmiyorum. Sadece yedi bin lira veya on bin lira olarak ifade edilen ek artışın maliyetini anlatıyorum. Yani iki bin yirmi dört yılı boyunca ülkemizde tek çivi çakmasak, tüm yatırım bütçesini buraya aktarsak bile bu gideri karşılamaya yetmiyor. Aynı şekilde deprem harcamalarının tamamını bu iş için kullansak yine yeterli gelmiyor. Ucu ucuna ya kurtarıyor ya kurtarmıyor. Eğitime, sağlığa tek kuruş harcamadan her birinin tüm bütçesini buraya aktarsak ucu ucuna ya kurtarıyor ya kurtarmıyor. Askeriyle, polisiyle, eğitimcisiyle, sağlıkçısıyla velhasıl tüm memuru ve işçisiyle devletin çalışanlarının yarısından fazlasına maaşlarını vermesek o zaman belki bu ilave gideri karşılayabiliriz. Altını tekrar çizerek ifade ediyorum. Burada konuştuğumuz emeklilerimizin mevcut maaşlarının maliyeti değil, yapılması istenen ilave artışların tutarıdır. Ayrıca seyyanen artışların emekli maaşları arasında yol açtığı adaletsizliğin de farkındayız. Sırtında yumurta küfesi taşımayanlar tabii ki istedikleri gibi atıp tutabilirler. Sorumluluk makamında olmayanlar elbette her aklına eseni söyleyebilirler ama milletin ülkeyi ve devleti yönetme görevi verdiği bizim için böyle bir durum asla söz konusu değil.
Biz yaptığımız her işin hesabını seksen beş milyonun tamamına vermekle mükellefiz. Biz, attığımız her adımı en ince detayına kadar hesaplamak zorundayız. Büyük kitleler refah kaybına uğradı. Küresel ekonomik kriz dünyanın her yerinde çalışanlar ve emekliler başta olmak üzere büyük kitlelerin refah kaybına uğramasına yol açtı. Türkiye'miz de kendi şartları çerçevesinde bu dalgadan etkilendi. Tüm bunların üstüne biz geçen sene asrın felaketi olan çok büyük bir deprem yaşadık. Sadece altı Şubat depremlerinin ekonomimize maliyeti yüz dört milyar dolar. Buna rağmen hayat pahalılığı başta olmak üzere ekonomik dengeleri yeniden yerli yerine oturtmak için güçlü bir program uyguluyoruz. Bu yıl sonundan itibaren programın olumlu sonuçlarını görmeye başlayacağız. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla ülkemizi büyüttükçe ortaya çıkan kazançtan her kesimden insanımız gibi emeklilerimiz de istifade edecek. Siz oturdukları yerden atıp tutanlara bakmayın. Onlar sadece istismar ve bozgunculuk peşinde koşuyor. Onların ne ülke ne millet ne de emeklilerimiz umurunda. Bu ülkenin ve bu milletin asırlık meselelerini nasıl biz çözdüysek bugünkü sıkıntıların üstesinden gelecek olan da yine biziz. Milletimizden sabır ve metanet istiyoruz.